Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte 2022 Ocak ayına ait farmasi kutu açılımı yapacağız. Hemen şöyle bir kutuyu açalım. 2022 yılına ait ilk kutudan bakalım neler çıkacak arkadaşlar. Neler almışım sizlerle birlikte bakalım. Şöyle açıyorum. Hemen sizlere gösteriyorum. Arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi bir adet çatapat çıkıyor. Almış olduğum ürünler korunması açısından farmasi her zaman bu şekilde gönderiyor. Ve hemen ilk ürüne bakalım arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Doktor Cevdet Tuna Vitalizing canlandırıcı saç bakım yağı. Sarımsak yağı arkadaşlar bu. Double efekt olan bir sarımsak yağı. 30 ml'lik bir sarımsak yağı. Bu Vitalizing sarımsaklı yağın bir de şampuanı var arkadaşlar. Onunla alakalı bir videom var. Onu sizlere açıklamalar bölümüne koyacağım. O şampuanı merak ediyorsanız açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Bu sarımsak yağının özelliklerine gelecek olursak arkadaşlar, ne gibi durumlarda kullanıyoruz? Saç dökülmesi için etkili bir yağdır arkadaşlar. Yıpranmış saç uçlarınızı, kırılmış saç uçlarınızı ve güçsüz saçlarınızı yeniden güçlendiriyor, parlaklık kazandırıyor, yeni saç çıkmasını hızlandırıyor, saçlardaki kepek oluşumu da engelliyor arkadaşlar. Şayet ki sarımsaklı şampuanı kullanıyorsanız onunla birlikte bu yağı da kullanmanızı tavsiye ediyorum. Hatta hemen şöyle bir kutuyu açıp size içerisinde göstermek istiyorum. Şöyle bir yağ arkadaşlar, pompalı bir yağ. Şöyle avucunuza bir iki pompa alıp saç diplerinize veya saç uçlarınıza kullanabiliyorsunuz. Bir sonraki ürünle devam edeceğim. Bir sonraki ürün arkadaşlar, Farmasi Rüya Bayan Parfümü 50 ml'lik bir parfüm. Arkadaşlar bu parfümün üst noktaları bergamot, kırmızı meyve ve elma. Kalp noktası sümbülteber, yasemin ve müge çiçeği. Dip noktası ise sandal ağacı, güve otu, tonkarı, kakao ve de amber arkadaşlar. Çekici çiçeksi ve oryantal noktalarda buluşan bir koku arkadaşlar. Gizemli, romantik, çekici bir kokusu var ve hafif bir kokusu var. Hafif kokuları seviyorsanız şayet Farmasi Rüya parfümünü sizlere önerebilirim. Bir diğer ürünle devam edeceğim.
Bir diğer ürün Farmasi Soft Petals Deo Roll-On, 50 ml'lik bir rolon arkadaşlar. Farmasi rolonlarını çok seviyorum. Gerçekten kalıcı rolonlar. 24 saat etkili bir rolon. Ayrıca arkadaşlar tüylenmeyi de azaltan rolondur bu. Bunu da ekstra olarak eklemek istiyorum. Bayan için bir rolondur. Bu şekilde arkadaşlar çiçeksi bir kokusu var ve gerçekten kokuları çok güzel. Her biri ayrı ayrı güzel. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle bu refreshing kokularından çok memnunum. Düzenli olarak kullanıyorum. Bu defa da bu kokusunu aldım. Pembe olanını aldım. Sizlere de tavsiye ediyorum. Ve bir sonraki ürünle devam edeceğim. Bir sonraki ürün arkadaşlar Farmasi Zen Maskara, 8 ml'lik bir maskara. Yaklaşık bir yıldır kullandığım bir maskaradır. Günlük olarak da özel durumlarda da kullandığım bir maskaradır. Gerçekten çok memnunum. Yaz aylarında hiçbir zaman akma yapmadı ve kirpikleri kesinlikle dolgunlaştırdığını söyleyebilirim. Hemen şöyle açıp sizlere içini de göstermek istiyorum. Şöyle arkadaşlar ve hatta ben size bu maskaranın fırçasını da göstermek istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar fırça kılları görmüş olduğunuz gibi bir tarafta çok az, diğer tarafında daha fazla fırça var. Hem taramayı hem de maskarayı sürmeyi kolaylaştırıyor ve kirpiklerinize sürdüğünüzde daha dolgun bir etki yapıyor. Tavsiye edebileceğim maskaralar içinde ve gerçekten ben de çok memnunum. Bu sebeple bittikçe alıyorum diyebilirim. Ve arkadaşlar bir sonraki ürün şöyle bir başlangıç seti görünümlü ama arkadaşlar bu bir nar paketi. Böyle bir kutuda göndermişler. Bu nar setiyle alakalı ben bir video çektim arkadaşlar. Bu videomdan önceki videoda ona ulaşabilirsiniz. Dilerseniz açıklamalar bölümünden de bakabilirsiniz. Yani arkadaşlar ben daha yeni kutu açılımı yaptım fakat nar setini sizlerle daha önce paylaşacağım. Bu sebeple ya açıklamalar bölümünden ya da bir önceki videoma gidip bakabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar farmasi bana böyle minik bir tester ruj koymuş. Hemen bakıyorum, Farmasi True Color Lipstick.
19 Bronze Rose renginde 0.5 gramlık bir ruj arkadaşlar. Farmasi her defasında bu şekilde kutulara testerler ekliyor. Bazen parfüm, bazen diğer krem ürünleri, bazen böyle ruj. Siz bunlar sayesinde ürünleri test edebilir veya çevrenizdeki insanların test etmesini sağlayabilirsiniz. Son olarak kutumuzdan şöyle bir adet fatura çıkıyor. Tüm ürünler faturası ile birlikte kutuda geliyor. Ve arkadaşlar kutumuzun sonuna geldik. Arkadaşlar 2022 Ocak ayına ait ilk kutu açılımını yaptık. Görmüş olduğunuz gibi içerisinden bir adet nar paketi, bir adet parfüm, sarımsak yağı, rolon, zen maskara ve bir tane tester çıktı. Daha önce de demiş olduğum gibi nar paketi ile alakalı videoyu bir önceki videoda paylaştım. Açıklamalar bölümünden veya bir önceki videoma gidip oradan bulabilirsiniz. İçeriğine bakabilirsiniz. Gerçekten nar seti hesaplı bir paket oluyor. Ve Ocak ayında şöyle bir yenileme geldi arkadaşlar. 160 TL'lik alışveriş yaptığınızda nar seti artık 40 TL. Eskiden 30 TL'ydi. Şu an 40 TL'ye satılıyor. Fakat yine de hesaplı ürün. Çünkü nar setinin içerisinde 8 tane sürpriz ürün geliyor ve fazlasıyla hesaplı ürünler oluyor. Umarım bu videom sizlere faydalı olabilmiştir. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Sorularınız varsa bana yorumlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.